Küçük Prens gezegeninden kaçarken göç yolundaki yabani bir kuş sürüsünden yararlanmış olmalıydı. Gideceği sabah gezegenini iyice derleyip toplamıştı. Etkin volkanların bacalarını özenle temizlemişti. Tam iki tane etkin volkan vardı ve bu sayede sabah kahvaltısını kolayca ısıtabiliyordu. Bir de sönmüş volkanı vardı. Ama ne olur ne olmaz deyip sönmüş volkanı da temizlemişti. Volkanlar iyice temizlenirse patlamadan usul usul düzenli şekilde yanarlar. Volkan patlaması tıpkı şömine ateşinin parlamasına benzer. Tabi bizler dünyamızdaki volkan bacalarını temizleyemeyecek kadar ufak tefeyiz. Başımıza bunca dert açmaları bu yüzden. Küçük Prens biraz üzgün son baobab sürgünlerini de sökmüştü. Asla geri dönmeyeceğini düşünüyordu. Ama her sabah yaptığı bu işler o sabah onu çok hoş görünmüştü. Çiçeği son kez sulayıp cam fanustan koruyucusunu üzerine yerleştirmeye hazırlanırken gözleri dolu dolu. "Elveda" dedi çiçeğe. Ama çiçek yanıt vermedi. "Elveda" diye tekrarladı Küçük Prens. Çiçek öksürdü. Ama nezleden filan değildi öksürmesi. Sonunda çok saçmaladım dedi. Senden özür dilemek istiyorum. Mutlu olmaya bak, emi. Küçük Prens çiçeğin sitem etmemesine şaşırmıştı. Elinde fanusla kala kalmıştı. Onun bu yumuşak, bu sakin tavrına anlam veremiyordu. Elbette seviyorum seni dedi çiçek ona. Benim yüzümden bunu bile anlayamadın. Ama artık hiçbir önemi yok. Tabii sen de benim kadar aptallık ettin. Artık mutlu olmaya bak. Şu fanusu da bırak elinden. İstemiyorum onu. Ya rüzgar? O kadar hasta değilim. Gecenin serinliği bana iyi gelir. Çiçeğim ben. Peki ya hayvanlar? Kelebeklerle tanışmak istiyorsam birkaç tırtıla katlanmam gerek. Çok güzel bir şey olmalı bu. Ziyaretime kim gelir yoksa? Sen uzaklarda olacaksın. Büyük hayvanlar gelince onlardan korkum yok. Benim de pençelerim var. Bunu derken dört tanecik dikenini göstermişti. Sonra da sallanıp durma burada. Huzursuz ediyorsun beni dedi. Madem gitmeye karar vermişsin, çek git hadi. Aslında Küçük Prens ağladığını görsün istemiyordu. Pek gururlu bir çiçekti. Küçük Prens kendini üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz ve üç yüz otuz numaralı asteroidlerin bölgesinde bulmuştu. Kendine bir uğraş edinip bilgisini görgüsünü arttırmak amacıyla hepsini tek tek dolaşmaya başladı. İlk gezegende bir kral yaşıyordu. Ermeni kürkünden kızıl kaftanıyla sade ama görkemli bir taht kurulmuştu. Kral Küçük Prens'i görünce işte uyduklarımdan biri diye bağırdı. Küçük Prens bunun üzerine beni daha önce hiç görmemişti ki nereden tanıdı diye sordu kendine.
Kralların gözüne her şeyin ne kadar basit göründüğünü bilmiyordu ki. Tüm insanlar onların uyruklarıydı krallar için. Yaklaş bana da seni daha iyi göreyim dedi kral. En sonunda krallık edeceği birini bulduğu için pek gururluydu. Küçük prens oturacak bir yer bakındı. Ancak ermin kürklü muhteşem kaftan tüm gezegeni kaplıyordu. Bu yüzden ayakta kaldı. Yorgun olduğundan esneyiverdi. Kral huzurunda esnemek protokol kurallarına karşı gelmektir dedi kral. Esnemeni yasaklıyorum. Kafası karışan küçük prens, kendimi tutamıyorum ama diye yanıt verdi. Çok uzun yoldan geliyorum. Hem de hiç uyumadım. Öyleyse sana esnemeni emrediyorum dedi kral. Yıllardır esneyen birini görmedim. Esnemek nasıl bir şeydir merak ediyorum. Haydi bir daha esne bakayım. Bu bir emirdir. Ama olur mu hiç? Esneyemem dedi küçük prens kızarak. Hmm, hmm dedi kral. O zaman emrediyorum ki bazen esneyecek, bazen de, bazen de. Mırıldanır gibi konuştuğundan ne dediği pek anlaşılmıyordu ve canı sıkılmış gibiydi. Çünkü otoritesine saygı gösterilmesi kral için her şeyden önemliydi. İtaatsizliğe asla göz yummazdı. Dediği dedik bir hükümdardı. Yine de çok iyi bir insan olduğuna mantıklı emirler veriyordu. Bir generale bir deniz kuşuna dönüşmesini buyursa, general de buna itaat etmese bu generalin kabahati sayılmaz, benim kabahatim sayılır derdi hep. Küçük prens çekinerek oturabilir miyim diye sordu. Kral ermin kaftanının eteğini heybetli bir tavırla çekerek sana oturmanı emrediyorum dedi. Küçük prens hayretler içinde. Gezegen minnacıktı. Kral burada neye hükümdar olabilirdi ki? Efendimiz dedi, özür dileyerek size bir soru sorsam. Kral sana bana bir soru sormanı emrediyorum dedi çabuk çabuk. Efendimiz, acaba siz neye hükmediyorsunuz? Her şeye diye düşünmeye bile gerek görmeden yanıtladı kral. Her şeye mi dedi küçük prens. Kral tuhaf bir el hareketiyle gezegenin diğer gezegenleri ve yıldızları gösterdi. Hepsine birden mi dedi küçük prens. Hepsine birden diye yanıtladı kral. Bu durumda yalnızca bir kral değil, tüm kainatın kralı oluyordu. Yani yıldızlar size itaat ediyorlar. Elbette dedi kral. Emirlerime derhal itaat ederler. Disiplinsizliği asla hoş görmem. Böylesi bir kudret karşısında küçük prensin ağzı açık kalmıştı. Aynı güç kendisinde olsaydı sandalyesine yerinden bile oynatmadan tek bir gün içerisinde yalnızca kırk dört değil yetmiş iki hatta yüz hatta iki yüz gün batımını izleyebilirdi. Terk ettiği küçük gezegeni hatırlayınca içini bir hüzün kaplamıştı. Tüm cesaretini toplayıp kraldan bir dilekte bulundu. Bir gün batımı görmek isterdim. Güneşe batmasını emrederseniz beni çok mutlu edersiniz.
Generalime bir kelebek gibi çiçekten çiçeğe uçmasını emredersem ya da bir tradgadya yazmasını yahut bir deniz kuşuna dönüşmesini ve general de aldığı emri yerine getirmezse kabahat kimde olur? Onda mı bende mi? Küçük Prens sizde dedi çekinmeden. Doğru dedi kral. Herkesten verebileceği kadarını istemek gerek. Otorite her şeyden önce mantık ister. Gidip de halka kendilerini denize atmalarını emrederseniz devrim yaparlar. Ama itaat istemek benim hakkım. Çünkü ben mantıklı emirler veriyorum. Sorduğu sorunun peşini asla bırakmayan küçük prens ya benim gün batımım diye hatırlattı. Evet, senin gün batımın dedi kral. Tamam, gün batımına kavuşacaksın. Bu konuda emir vereceğim. Lakin kendi yönetim ilkelerimin çerçevesinde. Koşulların olgunlaşmasını bekliyorum. Ne zaman olgunlaşacak bu koşullar peki diye sordu küçük prens. Kral kocaman bir takvim sayfalarını hmm, hmm diye karıştırıyordu. Ne zaman mı? Hmm, bu akşam hemen hemen saat sekize yirmi kala. Böylece bana nasıl itaat ettiklerini de görmüş olursun. Küçük prens esnedi. Ne yazık ki sevgili gün batımını görme hayalleri suya düşmüştü. Ayrıca yavaştan sıkılmaya başlamıştı. Burada yapacak işim kalmadı dedi krala. Yola koyulayım ben. Gitme dedi. Kendine bir uyruk bulduğu için müthiş gururlanmış olan kral. Gitme de seni bakan yapayım. Ne bakanı? Ee, Adalet Bakanı. Ama yargılanacak kimse yok ki burada. Hiç bilinmez dedi kral. Daha krallığımın her yanını dolaşmadım. Çok yaşlıyım. Burası bir saltanat arabası için çok küçük. Yürümek de beni yoruyor. Küçük prens gezegenin öte tarafına da göz atmak için şöyle bir eğilip ama ben baktım bile dedi. Orada da kimsecikler yok. O halde kendi kendini yargılarsın sen de diye yanıt verdi kral. En zoru budur. Kişinin kendi kendini yargılaması başkalarını yargılamasından çok daha güçtür. Kendi kendini yargılamayı beceriyorsan hakikaten bilge bir kişisindir demek. Ama ben kendimi nerede olursam olayım yargılayabilirim dedi küçük prens. Burada yaşamama gerek yok ki. Hmm, hmm diye söylendi kral. Gezegenimde bir yerlerde yaşlı bir sıçan olacak. Geceleri sesini duyuyorum. Bu yaşlı sıçanı yargılayabilirsin işte. Zaman zaman onu ölüme mahkum edersin. Böylece yaşamı senin adaletine bağlı olur. Ama elimizde başkası olmadığından tutumlu davranır. Onu her defasında affedersin. Ben kimseye ölüm cezası vermekten hoşlanmam dedi küçük prens. Artık gitsem iyi olacak. Olmaz dedi kral. Yol hazırlıklarını tamamlamış olan küçük prens yaşlı kralı da üzmek istemiyordu. Majesteleri emirlerine harfiyen uyulmasını istiyorlarsa bana mantıklı bir emir verebilirler dedi. Örneğin bir dakika içinde yola çıkmamı buyurabilirler. Koşullar yeterince olgunlaştı sanırım.
Kral hiçbir şey söylemeyince küçük prens de bir an bekledi. Sonra iç çekip yola koyuldu. O zaman seni büyükelçim yaparım diye bağırdı telaşla kral. Pek otoriter bir hali vardı. Küçük prens yoluna devam ederken şu büyükler de ne tuhaf oluyorlar dedi kendi kendine. İkinci gezegende kendini beğenmiş bir adam yaşıyordu. Ta uzaktan küçük prensi görür görmez ah işte bir hayranım beni görmeye geliyor diye bağırdı. Çünkü kendi beğenmiş kişiler herkesin kendilerine hayran olduğunu sanırlar. Merhaba dedi küçük prens. Ne tuhaf bir şapkanız var. Kendini beğenmiş adam selam vermek için diye açıkladı. Beni alkışlayanları selamlıyorum onunla. Ne yazık ki buradan kimsecikler geçmiyor. Nasıl? Dedi hiçbir şey anlamayan küçük prens. O zaman bir elini diğerine şöyle vuracaksın diye tarif etti kendini beğenmiş adam. Küçük prens ellerini çırptı. Kendi beğenmiş adam şapkasını çıkarıp alçak gönüllü bir selam verdi. Küçük prens kesinlikle kralı ziyaret etmekten daha eğlenceli dedi içinden. Sonra yeniden ellerini çırpmaya koyuldu. Kendi beğenmiş adam da şapkasını çıkarıp onu selamlamaya. Beş dakika sonunda küçük prens bu tek düze oyundan bıkmıştı. Şapkayı başınıza takmamız için ne yapmam gerek peki diye sordu. Ama kendi beğenmiş adam onu duymamıştı bile. Kendi beğenmiş kişiler övgüden başka bir şeye kulak vermezler. Gerçekten de bana çok mu hayransın diye sordu küçük prense. Hayran olmak ne anlama geliyor? Hayran olmak benim bu gezegendeki en yakışıklı, en iyi giyinen, en zengin ve en zeki insan olduğumu düşünmek demektir. Ama bu gezegende bir tek sen varsın. Kırma beni, hayranım ol hadi. Sana hayranım dedi küçük prens hafifçe omzunu silkerek. Ama bu seni neden bu kadar ilgilendirsin ki? Sonra küçük prens başını alıp gitti. Yoluna devam ederken şu büyükler kesinlikle çok tuhaf oluyorlar dedi kendi kendine. Sonraki gezegende bir ayyaş yaşıyordu. Bu ziyaret çok kısa sürdü ama küçük prensi çok hüzünlendirdi. Küçük prens ayyaşı kimisi boş, kimisi dolu şişelerden oluşan tepelerin önünde sessizce otururken bulmuştu. Ne yapıyorsun burada diye sordu ona. İçiyorum diye yanıt verdi ayyaş hüzünlü bir sesle. Niye içiyorsun peki diye sordu küçük prens. Unutmak için diye yanıtladı ayyaş. Neyi unutmak için diye üsteledi küçük prens. Ona şimdiden acımaya başlamıştı. Utandığımı unutmak için diye itiraf etti ayyaş başını öne eğerek. Neden utanıyorsun peki diye sordu ona yardım etmek isteyen küçük prens. İçmekten dedi ayyaş ve sessizliğe döndü. Küçük prens yine başını alıp gitti. Bu kez kafası karışmıştı biraz. Yoluna devam ederken şu büyükler kesinlikle çok ama çok tuhaf oluyorlar dedi. Dördüncü gezegen bir iş adamınındı. Bu adam işine öylesine dalmıştı ki küçük prens geldiğinde kafasını bile kaldırmadı. Merhaba dedi küçük prens. Sigaranız sönmüş. Üç, iki daha beş eder. Beş, yedi daha on iki. On iki, üç daha on beş. Merhaba on beş, yedi daha yirmi iki. Yirmi iki, altı ekle yirmi sekiz. Sigarayla uğraşmanın sırası değil şimdi.
yirmi altı, beş daha otuz bir. Of, demek beş yüz bir milyon altı yüz yirmi iki bin yedi yüz otuz bir ediyor. beş yüz milyon tane ne? Hala burada mısın sen? beş yüz bir milyon. Ne bileyim, işim başımdan aşkın. Ciddi bir adamım ben. Saçma sapan şeylerle vakit harcamam. iki beş daha yedi. Bir soru sordu muydu? Peşini asla bırakmayan küçük prens. beş yüz milyon tane ne dedi yeniden. İş adamı kafasını kaldırıp elli dört yıldır bu gezegende yaşıyorum. Yalnızca üç kez çalışmaya ara verdim. İlk seferinde tam yirmi iki yıl oluyor. Nereden geldiği bilinmez bir şaşkın çalışmamı bölmüştü. Korkunç bir patırtı koparmıştı. Onun yüzünden tek bir toplamayı tam dört kez baştan yaptım. İkinci sefer, o da on bir yıl önceydi. Romatizma krizim tutmuştu. Yeterince hareketli değilim burada. Gezip tozacak vaktim de yok. Ciddi bir adamım ben. Üçüncü sefer işte. İşte üçüncüsü de şimdi. Ne diyordum? beş yüz bir milyon. Milyon tane ne? İş adamı kurtulamayacağını anlamıştı. Milyon tane şu bazen gökyüzünde görülen küçük şeylerden dedi. Sinekler mi? Hayır değil. Hani şu parlak küçük şeyler. Arılar mı? Yok canım. Hani şu boş gezen insanları hayallere sürükleyen yaldızlı küçük şeyler. Tabii ben ciddi bir adamım. Hayal kuracak zamanım yok benim. Ha, yıldızlar mı? Ha, işte yıldızlar. Peki ama beş yüz milyon yıldız ne yapıyorsun? Ne mi yapıyorum? Evet. Hiçbir şey. Onların sahibiyim ben. Yıldızların sahibi sensin ha? Evet. Ama çok kısa bir süre önce bir kral görmüştüm. O da... Krallar sahip olmazlar. Onlar hükmederler. Bu ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Peki ama yıldızlara sahip olmak ne işine yarıyor ki? Zengin olmama yarıyor. Peki zengin olmak ne işine yarıyor? Eğer biri yeni yıldızlar bulacak olursa onları satın almamı. Küçük prens bu da biraz ayyaş gibi akıl yürütüyor dedi içinden. Yine de başka sorular sordu. İnsan yıldızlara sahip olabilir mi? İş adamı, onlar kimin malı sence diye yanıtladı ters ters. Bilmem, hiç kimsenin. O halde onlar benim. Çünkü bunu ilk akıl eden benim. Yeterli mi yani? Elbette. Sahipsiz bir elmas bulursan senindir. Sahipsiz bir ada bulursan yine senindir. Bir fikri ilk kez ortaya atarsan hemen patentini alırsın. Senindir. İşte bu yıldızların sahibi de benim. Çünkü benden önce kimse onlara sahip olmayı aklına bile getirmedi. Bak bu doğru dedi küçük prens. Peki onları ne yapıyorsun? Onları yönetiyorum. Onları sayıyorum. Sonra bir daha sayıyorum dedi iş adamı. Zahmetli bir iş ama ben ciddi bir adamım. Küçük prens hala tatmin olmamıştı. Bir atkım olsa benim, boynuma dolayıp götürebilirim.
Bir çiçeğim olsa koparıp götürebilirim. Ama sen yıldızları koparamazsın ki. Ama pekala bankaya yatırabilirim. Ne demek oluyor şimdi bu? Yıldızlarımın sayısını küçük bir kağıt üzerine yazıp bu küçük kağıda bir çekmeceye kilitlerim demek oluyor. Hepsi bu mu? Daha ne olsun? Küçük Prens eğlenceli diye düşündü. Kulağa da ahenkli geliyor ama ciddiye alınacak gibi değil. Küçük Prens'in ciddi şeyler konusunda düşünceleri büyüklerin düşüncelerinden çok farklıydı. Benim her gün suladığım bir çiçeğim var dedi. Ayrıca her hafta temizlediğim üç volkanım. Sönmüş volkanı da temizliyorum çünkü. Ne olur ne olmaz. Bu yaptıklarım volkanlarımın işine yarıyor, çiçeğimin de, ama sen yıldızların işine yaramıyorsun. Eş adamın ağzı açık kaldı ama diyecek bir söz bulamadı. Küçük Prens de alıp başına gitti. Yoluna devam ederken şu büyükler kesinlikle çok tuhaf oluyorlar dedi kendi kendine. Beşinci gezegen çok ilginçti. İçlerinden en ufağı buydu. Üzerinde ancak bir sokak feneriyle bir fenerciye yetecek kadar yer vardı. Küçük Prens uzayın bir köşesinde, hiçbir insanın ve hiçbir evin bulunmadığı bir gezegende bir sokak feneriyle bir fenercinin ne yaradığını anlamamıştı. Kendi kendine bu adam mutlaka abuk subuk biri olmalı dedi. Ama yine de kral, kendini beğenmiş adam, iş adamı ya da ayyaş kadar değildi. En azından yaptığı işin bir anlamı vardı. Feneri yaktığında bir yıldız ya da bir çiçek daha doğuyor sanki. Feneri söndürdüğünde ise o çiçek ya da yıldız uyuyakalıyor. Çok güzel bir meslek bu. Güzel olduğu için de yararlı. Küçük Prens gezegene ayak basar basmaz fenerciyi saygıyla selamladı. Merhaba, az önce feneri neden söndürdün? Yönetmelik böyle diye yanıtladı fenerci. Günaydın. Ne yönetmeliği? Fenerimi söndürmemi söyleyen yönetmelik. İyi akşamlar. Fenerci böyle deyip feneri tekrar yaktı. Peki şimdi niye yaktın feneri? Yönetmelik böyle dedi fenerci. Hiçbir şey anlamadım dedi Küçük Prens. Anlaşılacak bir şey yok ki dedi fenerci. Yönetmelik yönetmeliktir. Günaydın. Sonra da feneri söndürdü. Ardından kırmızı kareli bir mendille alnını sildi. Berbat bir meslek bu dedi. Eskiden makul bir işti. Feneri sabahları söndürür, akşamları da yakardım. Gündüzleri dinlenmeye, geceleri de uyumaya vaktim olurdu. Herhalde o zamandan bu yana yönetmelik değişti. Yönetmelik değişmedi dedi fenerci. İşin kötü tarafı da bu zaten. Gezegen yıldan yıla daha hızlı dönmeye başladı. Ama yönetmelik değişmedi. Yani diye sordu Küçük Prens. Yani şimdi gezegen dönüşünü bir dakikada tamamladığından dinlenecek tek bir saniyem bile yok. Dakikada bir feneri yakıp söndürüyorum. Ne tuhaf. Demek burada günler bir dakika sürüyor. Hiç de tuhaf değil dedi fenerci. Konuşmaya başladığımızdan beri bir ay geçti bile. Bir ay mı? Evet, otuz dakika, yani otuz gün. İyi akşamlar. Sonra feneri yeniden yaktı. Küçük Prens fenerciye baktı. Kurallara bu kadar sadık olan bu adam onu sevindirmişti.
Bir zamanlar iskemlesini çekip izlediği gün batımını hatırladı. Dostuna yardım etmek istiyordu. Bak şimdi dedi. İstediğinde dinlenmeni sağlayacak bir yol biliyorum. Hep dinlenmek istiyorum dedi fenerci. Bir kişi hem işine sadık hem de tembel olabilir elbette. Küçük Prens sözlerine devam etti. Gezegen öyle küçük ki üç adımla çevresini dolaşırsın. Hep gündüz olsun istersen yapman gereken tek şey yeterince ağır adımlarla yürümek. Dinlenmek istediğinde yürüyeceksin. Ve gündüz dilediğin kadar uzun sürecek. Bu bana pek bir şey kazandırmaz ki dedi fenerci. Hayatta en sevdiğim şey uyumaktır. Bu mümkün değil dedi Küçük Prens. Mümkün değil dedi fenerci. Günaydın. Sonra feneri söndürdü. Diğerleri bu adama burun kıvırırdı dedi Küçük Prens daha uzaklara doğru giderken. Kral da kendi beğenmiş adam da, ayyaş da, iş adamı da. Ama şimdiye dek bana gülünç gelmeyen tek kişi o. Belki de kendisi dışında bir şeyle uğraştığı için. Sonra kederle iç çekip devam etti. Bu adam dost olabileceğim tek kişi. Ama gezegeni gerçekten çok küçük. İki kişiye yer yok. Küçük Prens aslında kendine bile itiraf etmeye çekiniyordu. Gezegenden ayrıldığında üzülmesinin nedeni aslında yirmi dört saatte bin dört yüz kırk gün batımı izleyemeyecek olmasıydı. Altıncı gezegen diğerlerinden on kat daha büyük bir gezegendi. Burada koca koca kitaplar yazan yaşlı bir adam yaşıyordu. Şu işe bak, bir kaşif diye bağırdı Küçük Prens fark eder etmez. Küçük Prens masanın üzerine oturup biraz soluklandı. Şimdiden bayağı uzun bir yolculuk olmuştu bu. Nerelerden geliyorsun diye sordu yaşlı adam ona. Bu koca kitap da ne kitabı diye sordu Küçük Prens ona. Burada ne yapıyorsunuz? Ben coğrafyacıyım dedi yaşlı adam. Coğrafyacı ne demek? Denizleri, ırmakları, kentleri, dağları ve çöllerin yerlerini bilen bilgin demek. Ne kadar ilginç dedi Küçük Prens. İşte sonunda gerçek bir meslek. Sonra da coğrafyacının gezegenine bir göz attı. Bu kadar görkemli bir gezegen görmemiştim hiç. Gezegeniniz bayağı güzelmiş. Burada okyanuslar var mı? Bilemiyorum dedi coğrafyacı. Ya, Küçük Prens düş kırıklığına uğramıştı. Peki dağlar? Bilemiyorum dedi coğrafyacı. Peki ya kentler, ırmaklar, çöller? Onu da bilemiyorum dedi coğrafyacı. Ama siz bir coğrafyacısınız. Doğru dedi coğrafyacı. Ama kaşif değilim ki. Burada da hiç kaşif yok. Kentlerin, ırmakların, dağların, denizlerin, okyanusların ve çöllerin hesabını coğrafyacı tutmaz. Coğrafyacı gezip tozamayacak kadar önemli biridir. Masanın başından ayrılmaz. Ancak kaşifleri kabul eder, onlara sorular sorar ve anlattıkları anıları not eder. Eğer içlerinden birinin anısı coğrafyacının ilgisini çekerse derhal bu kişinin ahlakıyla ilgili soruşturma yaptırır. Nedenmiş o? Çünkü yalan söyleyen bir kaşif coğrafya kitaplarında felakete yol açar. Çok içen bir kaşif de öyle. O neden diye sordu Küçük Prens.
Ayyaşlar çift görür de ondan. O zaman bir yerde tek bir dağ varken coğrafyacı iki dağ var diye yazacaktır. Biriyle tanışmıştım dedi Küçük Prens. Kesinlikle kötü bir kaşif olurdu. Mümkündür tabii. Neyse, kaşif ahlaklı çıkarsa bu kez de keşfettiği şey hakkında soruşturma yapılır. Gidip bakılır mı? Hayır, bu çok karışık bir iştir. Kaşiften keşfini kanıtlaması istenir. Örneğin büyük bir dağ keşfettiyse koca koca taşlar getirmesi istenir. Coğrafyacı aniden heyecanlandı. Sen de uzaklardan geliyorsun. Bir kaşifsin. Bana gezegenini anlatacaksın. Sonra da kayıt defterini açıp kurşun kaleminin ucunu sivriltti. Kaşiflerin anlattıkları önce kurşun kalemle not edilir. Mürekkeple temize çekmeden önce kaşiflerin kanıtları göstermesi beklenir. Evet dedi coğrafyacı. Şey, benim gezegenim pek de ilginç bir yer değil dedi Küçük Prens. Çok küçük bir kere. Üç adet volkan var. İki volkan etkin, bir volkan sönmüş durumda. Ama ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz dedi coğrafyacı da. Bir de çiçek var. Çiçekleri not etmiyoruz dedi coğrafyacı. Nedenmiş? O en güzel şey. Çünkü çiçekler geçici şeylerdir. Ne demek geçici? Coğrafya kitapları tüm kitaplar içinde en ciddi olanlarıdır. Zaman geçse de geçerliliklerini kaybetmezler. Bir dağın yer değiştirmesi çok ender görülen bir olaydır. Bir okyanus sularının boşalması da ender görülür. Biz sonsuza kadar var olacak şeyleri yazarız. Peki ama sönmüş volkanlar uyanabiliyor diye araya girdi Küçük Prens. Ne demek şu geçici? Volkanlar ister sönmüş, ister uyanmış olsun. Bizim gözümüzde fark etmez dedi coğrafyacı. Bizim için önemli olan dağın kendisidir. Dağ da değişmez. Bir soru sordu muydu peşini asla bırakmayan Küçük Prens, iyi de geçici ne demek dedi tekrar. Yakında yok olma tehdidi altında olan şey demektir. Çiçeğim yakında yok olma tehdidi altında mı yani? Elbette. Çiçeğim geçici dedi Küçük Prens. Üstelik şu dünyada kendini savunmak için dört dikeninden başka bir şey yok. Ben onu gezegenimde yapayalnız bıraktım. İlk kez o zaman üzülmüştü buna. Ama kendini toplayıp konuşmaya devam etti. Şimdi nereye gitmemi salık verirsiniz diye sordu. Dünya denen gezegene diye yanıt verdi coğrafyacı. Hakkında iyi şeyler söylüyorlar hep. Küçük Prens bunun üzerine aklında çiçeği yola koyuldu.